Merhaba, Mucize Yumak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi şöyle çınar yapraklı bir battaniye modeli göstereceğim. Şöyle sonbahar renklerine uygun olsun diye ben böyle biraz soft renkler, koyu renkler kullanmak istedim. İpimin markası maalesef kağıtlarını attığım için çok önceden aldığım iplerdi arkadaşlar ama Cotton Gold, Alize Cotton Gold benzeri bir ip. Orta kalınlıkta iplerim var. Şimdi örerken iki renk kullanacağım sadece. Çok fazla karışıklık olsun istemiyorum. Ve 4 milimde tığım var. Sizler battaniye modeli dedim ama dilediğiniz gibi yelek modellerinde, kazak modellerinde çocuklara ya da işte siz kendinize, büyüklere öreceğiniz modellerde dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi modelin yapılışını göstermek için ilk şöyle grimi alıyorum. Aslında modelimiz şöyle yapılırken tabii ki dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama şöyle tam bir yaprak modeline dönüşüyor. Ama sizler bu şekilde de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Evet, yapılışına düz model olsun, karışıklık olmasın diye şöyle bir şekilde dursun. Biraz ipimi açacağım rahat örmek için. Ben şimdi ufak bir model göstereceğim size. 4 milim tığ ile çok fazla çekmiyorum. Direkt bunda zincir diye sayacağım çünkü. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 25 tane zincir çekiyorum. Sizler dilediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Her birinin arasına yaklaşık 2, 4, 6, 8, 9 ya da 10 diye hesaplayabilirsiniz. Bu aralık iyi derseniz. Ama sizler daha büyük işler yaptığınız zaman battaniye modelleri gibi belki biraz daha sık değil seyrek koymak isteyebilirsiniz. Ya da tam tersi daha küçük bir modelse belki aynı şekilde koymak istersiniz. O yüzden şu aralık 9 benim. 8 ya da 9, bazı yerlerde 8 denk gelmiş galiba. Ya da yanlardan daha kısa olanlar da var. Sizler dediğim gibi kafanıza göre o ayarlamayı yapabilirsiniz. Şimdi ben ufak bir model göstereceğim için şöyle 3 tane sığsın istiyorum. 25 tane çektim. Ve şöyle bir tane atlayıp bir diğerine sık iğnemi yapıyorum. Bir diğerine sık iğnemi yapıyorum.
Bu sırayı aynı şekilde sık iğnelerle doldurarak örüyorum. Zaten modeli kurmaya aslında 4-5 sıra sonra başlayacağız. Şu anda normalde sık iğneleri yaparak 4-5 sıra yapacağım. Galiba orada 4 sıra yapmıştım. Şöyle hiçbir farklılık yok. Şimdi sıra sonuna gelene kadar örüp arka tarafa nasıl geçeceğim hiç bilmeyenler için göstermek istiyorum. Bakın sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Ben 25 tane zincir çektim. Minik bir tane göstermek için. Sizler dilediğiniz modele kadar istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Sayının önemi yok. Sadece ilk kurarken kafanızda şöyle tahmin ederseniz işte 1, 2, 3 tane yapacağım ya da işte aralıklara göre ona göre başlayabilirsiniz. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şöyle çeviriyorum. Şimdi şu dibindekine değil, bakın. Aslında şöyle zaten dik tuttuğumda nereye batacağım belli oluyor. Dibine batarsam artırmış olurum çünkü şuraya batarsam. Çevirdiğimde şöyle sıradakine batıp dönüşümü yapmış oldum. Her dönüşte bu şekilde batacağız. O yüzden şimdi ben 4 sıra ördükten sonra model kurmak için diğer rengimi alacağım. Şimdi 4 sıra örüyorum. Evet, 4 sıra yaptım, ördüm. Bu sıra kısmını tabii ki siz daha da artırabilirsiniz. İpinizin inceliğiyle, kalınlığıyla da alakalı olabilir. 4 bana yeterli olduğu için 4 sıra, 5 olur, 6 olur ya da dediğim gibi yani bu sıklıkla alakalı. Bu kadar sık olmasını istemiyorsanız, seyrek olmasını istiyorsanız mesela 4 değil de 7 yaparsınız. Burası kalınlaşır. Burası kalın olduğu için de motifler, şeyler, modeller bu kadar yan yana dip dibe olmayabilir. Ama ben daha sık olsun istediğim için 4 sıra yaptım. Şimdi diğer ipimi alıp modelimi kurmaya başlayacağım. Bu arada iplerimizi ben burada farklı renkler kullandığım için keserek devam ettim. Öyle daha kolayıma gittiği için sonra iplerimi sakladım arka tarafından. Şimdi bu yine keserek devam etmek istiyorum. Şöyle. Şimdi burada ipimi kestiğim için istersem çevirerek yaparım. Buradan dilersem de tekrar buradan başa dönerim. Çünkü zaten ipim kesildi. Diğer rengimi alıyorum.
Şimdi ben şuradan baştan başlayacağım. Şunu da hızlıca bir kez geçirmek istiyorum. Karışsın istemediğim için. Şöyle. İpimi sabitliyorum bir zincirle. Şöyle baş tarafından tığımı geçirdim ve diğer ipimi de aldım. Biraz şöyle gevşek yaparak bir tane zincirimi çektim ve sıradakine battım. Aynı zamanda arkadan ipimi de gezdirirsem benim için kolaylık olur. Zincirlerimi aynı şekilde çekiyorum. Şimdi modelimi oluşturacağım ama ölçüyorum. 1, 2, 3 şöyle ortalarım. Buraya modelimi kuruyorum ilkini. Şimdi 5 tane 5 kere batacağız arkadaşlar farklı noktalara. İlkini şöyle bir üzerine aldım. Şöyle 2 üzerine aldım. 2 tane yaptıktan sonra bunu düz hizalayıp düz bir yere batmam gerekiyor şu kısmı için. 3 üzerine aldım. Şöyle herhangi bir yere 4 ve sonuncusu şöyle olabilir 5. Bunların her birini bir seferde çekip şöyle zincirle sıkıştırıyorum. Bakın. Ve sonra şöyle sıradaki, bakın zaten görünüyor. Sıradaki yere de sık iğne ile devam ediyorum. Şimdi bu orta kısımları göz kararı yapacağım ben. Bir tane daha çekersem eşitlenir galiba. Şimdi ikinciyi oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani şunları nerelere battığımızın hani o kararını siz verebilirsiniz. Şöyle mesela daha uzun isterseniz daha büyük batabilirsiniz ama bu model daha uygun olduğu için yine gösterdiğim gibi yaparsanız daha uygun, daha düzgün olabilir. Şimdi bakın şu noktaya batıyorum. Hepsi aynı olacak diye de bir şey yok arkadaşlar. Hepsi eşit olacak diye de bir şey yok. Göz kararı yine devam edebilirsiniz. 1, 2, 3. düz. Üçüncüye düz batarsanız diğerlerinin o kadar önemi olmuyor arkadaşlar.
Şöyle. Sonuncuyu da şöyle batıyorum ve hepsini bir defada çekip zincirle sıkıştırıyorum. Ve sıradaki noktaya da hemen bir sık iğnemi yapıyorum. Ve modelim oluşmaya başlıyor. Sık iğne ile aynı şekilde devam ediyorum. Bakın aralardakini hiç saymadım. Ben göz kararı yapıyorum. Siz de dilerseniz göz kararı yaparsınız. Dilerseniz de modeli oluşturursunuz. Evet, üçüncü modeli de, üçüncü yaprağı da şöyle son kısmına yapıyoruz. Şöyle göz kararı ya da sayarak bir tane daha yapıyorum. Ve üçüncü yaprağımı yapıyorum. Şöyle ilkini biraz çaprazına üzerine aldım. Ondan biraz daha aşağı kısma. Üçüncüyü ne yapıyordum? İlk battı, yani normal yukarıdaki battığım noktanın hizasında üçüncüsü. Yine şöyle biraz çektim. Dördüncüsü şöyle biraz çapraz. Üzerine aldım. Şöyle sonuncu da şu kısma. Hepsini birlikte çekip bir zincirle sıkıştırdım. Ve sıradaki şöyle noktaya bir sık iğne, bir sık iğne daha. Bu ipimde bir sıkıntı oldu. Hemen bağlayacağım. Şöyle zaten kesecektim. Hemen arkadan da şöyle karışmasın diye ipim geçirip diğer rengime geçeceğim. Bakın 3 tane yaprak modeli oluşturdum. Şimdi sizler dilerseniz farklı renklerde, yani birçok renk kullanacaksanız farklı renk alırsınız. Yok, benim gibi iki renk yapacaksanız da hemen diğer rengimi geçiyorum. Şimdi burada aslında yapılması gereken pek önemli bir şey yok. 4 sıra yine aynı şekilde öreceğim. Hep yapraklarım bu renk, alt zemin rengim de bu renk gri olacak. Ama sadece birkaç söylemek istediğim önemli nokta var. Şöyle ki şimdi şu baştan geçirdim. Yuvarlak kısmından da tığımı aldım. Ve sıkıyorum biraz. Çok fazla değil, biraz da gevşek kalsın ki şu şeyi yapabilelim. Bir tane zincirimi çektim. Şimdi burada önemli bir kısım var. Normalde ne diyorduk ilk şeyden diğer sıralara geçerken? Hemen dibine batmayalım. Bir diğerine batalım. Ama burada renk geçişlerinde öyle olmuyor. Bu birinci kısım oluyor çünkü. Şimdi dibine battığımız kısımda ikinci sık iğnemiz oluyor. Bakın. Eğer bu türlü yapmazsak eksiltmiş oluruz çünkü sayımızı. Bu da yamuk yumuk olmasına sebep olur.
Yaptığımız işin. Birincisi önemli kısım buydu. İkinci önemli kısım da çektiğimiz zincir neyse eksi bir tane sık iğnemiz oluyor en başta. Benim 25 zincirim vardı. Bir tane geri dönüp çünkü yaptığımız için 24 tane sık iğne ile başladım ilk. Ben 24 sık iğneyi aklımda tutacağım. Neden? Şimdi bu model kurulduktan sonra evet normal örgüde bir şey yok. Hani eşit bir şekilde devam ediliyor. Ama özellikle şu model kurulduktan sonra bazen yanlışlıkla eksiltmeler, artırmalar olabiliyor. Onlar da şöyle ki, şimdi ben en sonki noktadan sık iğnemi yaptım. Şimdi burada bir tane daha görünüyor aslında ama oraya batmayacağım. Eğer batarsam artırma yapmış olurum. O benim hani toplu bir şekilde sıkıştırıp zincir çekiyordum ya yaprağımı oluştururken. Oradaki zincir. Ona batmayacağım. Eğer ona batarsam artırma yapmış olurum çünkü. Bir diğerine geçerek normal sık iğnemi yapıyorum. Burada iki önemli husus var. Yamuk olmaması, işte artırma eksiltmeler fazla yapılmaması açısından bu iki husus önemli. Biri neydi? Kenarı renk geçişinde dibine batıyorduk. Diğeri de, şimdi tekrar göstereceğim bu noktayı. Bunlara dikkat edildikten sonra kenarlarındaki düzgünlük de devam eder. Normal yere battım, en sonki yere. Şimdi yaprak üstündeyim. Şu kısma batmıyorum. Aslında orada da sanki bir tane nokta varmış gibi görünüyor. Bakın, umarım anlaşılıyordur. Şöyle sıradakine varmış gibi görünüyor aslında ama oradaki sıkı bir nokta. Şöyle. Şurayı da atlamayayım. Bu şekilde sıranın sonuna geldim. Ve şimdi ben kontrol açısından bu kısmı sayacağım. 24 tane olması gerekiyor. Muhtemelen 24 çünkü yanlarda bir sıkıntı yok. Bu şekilde 4 sıra ördükten sonra yine aynı rengimi alıp aynı işlemi tekrarlayacağım. Hiçbir farklılık yok. Ve bu şekilde örgümü bitirmiş olacağım. Ben birkaç sıra daha yapayım, tamamını görün. Anlatmam gereken çünkü farklı hiçbir şey yok. Bu şekilde devam edeceğim. Renkliler yaprak, düz renkler, gri renklerde alt taraflar normal sık iğne tarafları olacak. Evet, 4 sıra gri renkten ördüm arkadaşlar. Şimdi iki tane de örneğimizi şöyle koyalım. Ondan sonra da istediğimiz kadar öreceğiz. Hiçbir farklılık olmadan. Şimdi ortalara iki tane koyacağım için farklı diye göstermek istedim. Şimdi ipimi kesiyorum.
Yine şöyle arkadan bir yerden çekelim. Kolaylık olsun. Evet, farklı diğer renkteki ipimi alıyorum. Şimdi yapraklardan ortaya iki tane yapacağım. Şu ikinci sırada olduğu gibi. Şöyle ilk yerden ipimi biraz gevşek çekerek zincirimi çektim. Ve sık iğneme devam ediyorum. Şimdi orta kısımlarına gelene kadar yaprağın aynı şekilde sık iğneye devam ediyorum. Bakıyorum şimdi, hatta bir tane fazla yapmışım. Orta kısma geldim. İkisinin orta kısmına geldim. Ne yapıyorduk? Şöyle ilkini hafif çapraz aşağıya üzerine aldım. Bu kısımdan biraz daha aşağıya şöyle çektiriyorum ipimi çok sıkmasın diye. Yani şurası bol olsun. Üzerine aldım. Şimdi dümdüz ama eşit yaptım. Söktüm, o yüzden şuradan fazla olmak zorunda. Şöyle en aşağıya. Üzerine aldım. Çaprazına. Üzerine aldım. Biraz daha yukarıdaki çapraza. Hepsini birden şöyle çekiştirip bir tane zincirle sıktım. Ve şu noktadaki yere biraz şöyle gevşek yapmışım. Tekrar devam ediyorum. Bir sonraki iki yaprağın arasına gelene kadar bu sırada iki tane yapmış oluyorum yani. Çünkü az önceki üç taneydi aralarına yaptığım için. Şimdi son kez şöyle göstereyim. Hızlıca yapayım. İlk çapraz sağ, sonra onun biraz aşağı kısmına üzerine aldım. Şimdi düz biraz şöyle çekiyorum. Sonra çaprazına, sonra yukarı sol yandaki çapraza. Şöyle sıktım.
Ve sık iğnemi yapıp buradaki model kısmındaki sırayı da bitirmiş oldum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar istediğimiz, dilediğimiz kadar öreceğiz. Burada farklı anlatmak istediğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde dilediğimiz gibi devam ediyoruz. Şöyle de modelimiz oluşuyor. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Instagram hesabımda Mucize Yumak. Oradan da beni takip alabilirsiniz. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Yaptıklarınızı benimle de paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka projelerde görüşmek üzere.